Ama bunlar yumuşak.
Evet, onlar yumuşak. Onların içine düşebilirsin. Hadi bakalım. Tırman oraya. Tırman. Tırmanma duvarında. Evet. Hop. Yükseğe çıkınca kendini at, tamam mı? <laughs> Oo, çok güzel tırmandın. Evet evet, sarıya basabilirsin. At kendini istiyorsan. <laughs>
Korkuyorum.
Atabilirsin kendini.
Korkuyorum.
Korkma. Bak yeşile bas, yeşile bas. Tamam. Şimdi sarıya bas. Yuhuu. <laughs> Bir daha denemek ister misin?
Çok eğlenceli. Hayır anne. Çok kötüydü.
Çok mu kötüydü? Ayağın mı acıdı?
Evet acıdı.
Ben zıpla, bana izin vermezler zıplamama anneciğim. Sen burada zıplayabilirsin. Hopper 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 yiyelim. Zıpla hadi birazcık. Biraz da burada mı? <laughs> Çok güzel zıplıyorsun. Hadi arıların üstüne bin istersen birazcık.
Anne Allah Allah bindim anne.
İşte orası.
Anne bindim ama bindim.
Orası çıkış yeri.
Nasıl çıkmıştı?
Oradan çık... E... Aa, atlı karıncaya bindin. C E. Hadi karşıdan gel. Yuhuu.
Anne burası çok eğlenceliymiş. Sabahtan beri buraya beni getir.
Tamam.
Çok güzelmiş.
Gel bak burada ne var? Oo, senin sevdiğinden. Evet, çok güzel. Devam et. Dur. Bak topun... Heh.
Aa binemem ki.
Bin topa. Bin.
Ay çekil.
Yuhuu. <laughs> Buraya gel.
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle olması çok daha mantıklı. Diğer türlü fileler olduğu zaman.
Burada mı kapı anne?
Evet.
Aa!
Hoppa. Aa, küçük bir top havuzu. Hem de çok küçük bir top havuzu.
Anne bay bay anne.
Ay, oradan bak, e, kuşların içinden gir, buradan kay. Hadi gel kay.
Bu benim evim. Ne? Bu benim evim.
Yavaş. Eğer isterse arkadaşın öyle beraber oynayın, tamam?
Yok mu? Atma. Atma sakın.
Merhaba.
Aklıma bir şey geldi.
Tatlı fare.
Saklanıyorum burada ben.
Oo, çok.
Ben polisim. Şimdi onu yakalayacağım. Yakalayacağım.
C E. <laughs> Koş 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 koş.
Ben burada ben ben polisim.
Hadi koş, sen de koş. Koş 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 koş.
Gelecek mi? Geliyor.
Geliyor mu? Yuhuu! Tatlı polis. Merhaba.
Çekil.
Aa, çekileyim mi? Tabii ki. Buyur.
V U V U V U V U V U.
Ay. Annem. Tamam.
Ay çok komik.
Evet, komik düştün.
Gel lan polis.
Top havuzuna kaç. Koş koş koş. Ay, top havuzuna kaç, koş. Koş koş, peşine git sen de.
Ben oradan geleceğim, onu yapacağım. Buradayım.
<laughs> Aa, oraya. Kay kay kay. Oley. Oradan geri çık, geri çık, geri çık. Kenardan çık geri. <laughs> Hoppa.
Polis bey. Polis bey.
Ay polis yukarı çıkarken sen kay. Kenardan kay. Eyvah Allah. Allah nasıl da düştünüz ya. Kaç kaç kaç. E, yakalandın. <laughs>
Arkadaşım. Kaç tane ben seni yakaladım.
Yakal
Ben de yakaladım onu.
Tamam, gidebilirsin sen de.
Ben seni yakalayacağım. Tamam. Ben polis.
<laughs> Yakalandın. Alp şimdi sen kaç.
Sen beni yakala.
Top havuzuna kaçabilirsin. Trambolinde zıpla olur.
Arkadaşım.
Hadi Kemal.
Arkadaşım.
Allah yakalandınız. Kaç. Kaç.
Arkadaşım. Gel burada zıplıyor.
Yavaş.
Yakalıyorum seni.
Hadi oradan geri kay, tamam mı?
Arkadaşım gel buraya. Aa, çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Yakalıyorum. Yakalayamıyorum ki. Anne biz kaçalım.
Ay.
O bizi yakalasın.
Tamam.
A- arkadaşım.
Hadi arılara bin. Arılara bin, arılara bin. Çaktırma.
Arkadaşım gel. Ama beni beni. Hayır. Yakalıyor.
<laughs> Tamam, koş koş koş.
Koş. Kalkıyor.
Dikkat et öndeki çocuğa, tamam mı? Oradan yukarı çık, koş koş koş.
Var.
<laughs>
Allah geliyor geliyor.
Şş, güzel konuş anneciğim.
Polis.
Koş koş yukarı çık hadi. Yukarı çık, geliyor buradan geliyor buradan geliyor yukarı.
Arkadaşım yerden yüksek oynayalım mı? Arkadaşım Yerden yüksek oynayalım mı? Yerden yüksek. Evet değilim. Evet değilim. Bana değil. Yani değilse ebeleyemeyeceğim.
Geç.
Bakayım bir daha.
Kaç kaç kaç. Ya saklan, topların içine saklan. Topların içine saklan.
Ben ebe olacağım, ben ebe olacağım.
Tamam.
Aa, ebe olmayacağım.
Saklandı Alp. Görebiliyor musun?
Ben ebe, ebe olmayacağım, ben ebe olmayacağım.
Tamam.
Ebe olacağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Alp koş, sen buradan çık, ondan önce çıkmış ol. Koş koş koş. <laughs>
sekiz. Ben burada, buradan böyle yapalım. Ben böyle yapalım.
Evet, çok güzel yaptın.
Şimdi yerde, şimdi yakalıyor.
Hoppa.
Arkadaşım.
Hadi azıcık dinlen, orada kal. Alpişim ben aşağı ineyim mi anneciğim?
Allah acı geliyor.
Allah.
Evime gideceğim.
Evine girdi. Allah. Doink.
Arkadaşım gel buraya.
Hoppa.
Gel arkadaşım.
Hadi beraber yapın. Beraber yapın.
Evet.